Merhaba arkadaşlar, iyi günler. Bugün Adana Ceyhan, Adana Ceyhan'ın Sarıbahçe, Sarıbahçe mahallesindeyiz. Diyar e, e, Beriboy abimizin soyalarının kontrolünü yapmaya geldik. Soyalarımız hasata geldi. Çeşidimiz lider. Şu an hasata geldi mi gelmedi mi onun kontrollerini yapıyoruz. Çünkü biçim zamanı yaklaştı artık. Şu an alt kapsüllerimize baktığımız zaman alt kapsüllerimize baktığımız zaman yetişmiş biçimde görünüyor. Bizim için önemli olan kapsülün çatlamadan, yani döküm olmadan hasata girmek. Rutubet ortalama on dört civarında olması bizim için yeterlidir. on ikinin altında olan rutubet, e, rutubeti elimizden geldiğince düşürmemeye dikkat edeceğiz. Çünkü on ikinin altına düştüğü zaman rutubet, e, biçer döverimiz bunları parçalayacaktır. Yani kırım işi çok olacaktır. Ondan dolayı alt ve alttaki ve üstteki üstteki kapsüllere bakıp ona göre karar vereceğiz. Kapsüllerimize baktığımız zaman, üstteki kapsüllere baktığımız zaman yapacağız. Diyar abimiz Almanya'dan geldi. Almanya'dan ağrı bu. Şu an hasat zamanı geldi. Hasat zamanı geldiği için Almanya'dan kalkıp Adana'ya geldi. Bu arazinin bakımlarını biz yapıyorduk. Kontrollerini, haşere kontrolü olsun. Birçok kontrolleri biz yapıyorduk. Şimdi hasata geldi mi gelmedi mi ona bakacağız. Şu an diğer abi üst kapsüllere baktığımız zaman yaklaş istersen. Yaklaş şöyle gösterelim. Şimdi bizim için önemli olan alt ve üst kapsüllere bakacağız.
Evet.
Üst kapsülleri elimizden geldiğince e, kuru olmasına dikkat edeceğiz.
Evet.
Alt kapsüllerin de şu kapsülün çatlamamasına çok dikkat edeceğiz.
Evet.
Kapsül çatladığı zaman döküm çok olacak.
Evet.
Yani rutubeti de on dört on beş civarı, yani on üç ile on beş arası olması bizim için yeterlidir.
Tamam.
Ama on iki gibi şeylerde olursa, yani rutubet yüzde on ikilerde olursa veya on ikinin altında olduğu zaman biçer döver bunları parçalar.
Evet.
Parçalayacağı için ondan dolayı şu an e, şeye soyamıza baktığımız zaman üstte de bak, üst taraftaki kapsüllere de baktığımız zaman şu an E, hasata gelmiş yani.
Evet.
Şu iki gün içerisinde bizim hasat yapmamız gerekiyor.
Hasada gelmiş. Tamam. Tamam.
Çünkü havalar artık serinledi ama yine otuz beş santigrat derece civarında.
Evet. Evet.
Ee, Eylül içerisindeyiz ama yine de şu an hala sıcaklar devam ediyor. Şu an sonbahar ayına girdik ama şu an yine de sıcaklar devam ediyor.
Evet. Evet.
Soyamıza baktığımız zaman soyamız güzel görünüyor. Ayak sayısı, karedeki e, soya sayısı da iyi görünüyor.
Evet.
Gayet güzel. Yani buradan güzel bir verim bekliyoruz. Yani dört yüz elli ve üzeri bir verim bekliyoruz yani.
Allah Allah sesini duysun baba.
Yani Almanya'dan kalkıp gelmişsiniz, emek emek vermişsiniz.
Evet.
Tanelere baktığımız zaman taneler de gayet güzel görünüyor.
Evet.
Buna ben gelip bakıyordum zaten abi, bakımını falan.
Evet.
Bizde de çiftçilik var. Şöyle tanelere baktığımız zaman taneler gayet iyi görünüyor, sert görünüyor.
Hı.
Şu an hasada gelmiş. Çeşidimiz Lider. Progen firmasının Lider çeşidi. üç ziraat mühendisi arkadaşımızla geldik bu arazimize. Kontrolleri yapabilmek için. Şu an şey olduğu zaman hasata gelmiş abi.
Hasata gelmişti.
üç, yani iki gün, bugün günlerden Perşembe.
Perşembe, Cuma, Cumartesi.
Cuma, cumartesi, pazar, yani cumartesi ve pazar günü içerisinde biçim yapmamız gerekiyor.
Biçim. Tamam.
Bakacağız abi şu Poyraz'a göre. Poyraz da eserse mesela biraz daha erkene çekmemiz gerekiyor.
Hı hı. Eserse erkene.
Çünkü şu kapsüller erkenden çatlayacaktır.
Hı hı.
Biz buraya kalsiyum uygulaması da yapmıştık.
Evet.
Kalsiyum uygulamamızın sebebi de şu hücre duvarının yapısında olduğu için soya fasulyesi ilk tane dolduracağı zaman hücre, hücre duvarının yapısında olduğu için hücre, e, çeperi biraz daha genişletmeye çalıştık ve bu dökümü azaltmak için kullandık yani.
Evet. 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 Hı hı.
Hepsini bir arada, hepsini bir arada.
Sağlamlaştırmak.
Sağlamlaştırmak.
Yani şimdi ilk etapta alt kapsüller tutuyor.
Evet.
En son bu kapsüller tuttuğu için bununla bunun arasındaki gün farkını en aza indirip o şekilde o şekilde yani o şekilde e, gün sayısını azaltıp e, yani hasatta, e, hasattaki kaybı en aza indirmek.
Evet. Evet. Tamam.
Bizim amacımız buydu. Yani şu an baktığımız zaman alt kapsül ve üst kapsüle baktığımız zaman şu an başarılı.
Onu da başarmış. Başarılı.
Tekrardan yine bir alt kapsül ve üst kapsüle bakalım.
Tamam.
Durumuna bir bakalım abi. Alt kapsüller ve şuralardan alacağımız
Ben.
şöyle şunlar da üst kapsüllerimiz. Diğer abi avucunu açar mısın abi? Bunlar üst kapsüllerimiz.
Üç.
Yavaş yavaş çatlamalar başlıyor. Şöyle de baktığımız zaman
Das mit denen zum Beispiel. O daha şey.
Onlar daha yeşil.
Onlar da yeşil. Hı.
Yani olgunlaşmış ama onun bir e, kuruluğa, yani belli bir neme inmesi, yani belli bir rutubete inmesi lazım.
Evet. Evet, evet.
yüzde on dörtlere falan inmesi lazım.
Evet.
Şöyle şöyle baktığımız zaman alt ve üst kapsül arasında çok bir fark yok.
Evet.
Şu an şeylere de baktığımız zaman abi, sertliğe de baktığımız zaman şu an üç dört bu şekilde e, cumartesi pazar günü hasatımızı yapıyoruz.
Hemen hemen aynı değil mi? Tamam.
Bu şekilde e, şeyimizi bitirmiş oluyoruz.
Aynen öyle.
Yani bu iki bin yirmi bir sezonunu kapatmış oluyoruz.
Kapatmış oluyoruz.
Bundan sonra ne ekmeyi düşünüyorsun abi?
Mısır ekeceğiz. Mısır ekeceğiz.
İnşallah abi.
Bereketli olsun.
En azından bu e, soya da baklagil bitkisi olduğu için bu senin için bir bilgi olsun abi.
Evet. Aynen. Evet.
Toprağa saf azot bırakıyor.
Evet.
beş kilo ve yirmi kilo arası saf azot bırakıyor.
Evet.
Dekara yani. Bu da senin için bilgi olsun abi. Burada olan, yani şimdi bu kazık köklü bitki, e, baklagil bitkisi.
Hı hı.
Bundan sonra ekeceğin saçak köklü bitkisi.
Evet.
Şu an senin yaptığın ekim nöbeti sana seneye yüz yüz elli kilogram artın olacak diğerlerine göre.
Evet.
Sen bundan sonra şey yapacaksın herhalde. Kötenle devireceğim burayı.
Evet, kötene devireceğiz hepsini.
Kötenle devireceksin. Ondan sonra hazırlıklarına başlayacaksın.
Ondan sonra hazırlaşacağız, başlayacağız.
Sırtını çekeceksin.
Evet.
Çünkü buralar biraz malaz toprak.
Evet, Manas.
Malaz toprak olduğu için sırtını erkenden çekmen gerekiyor.
Aynen öyle.
Toprak tavındayken abi şu an zaten şu an rutubete baktığımız zaman toprağımız rutubetli görünüyor.
Evet.
Zaten bunu hemen süremezsin.
Evet.
Yani bunu bir hafta içerisinde sürüp kötenle dönersin.
Biraz beklemesinden bir hafta içerisinde. Evet.
Tersine bir patlatma vurur. Ondan sonra ondan sonra komple o şekilde artık hazırlığını yaparsın.
Aynen. Aynen öyle. Hazırlarız aynen.
Sezonu açarsın artık.
Aynen öyle.
Tamam abi. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.